Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, TikTok'ta e, videolara hediye gönderebilme özelliği geldi. Yani videolardan e, para kazanma özelliği geldi. TikTok TikTok'ta bir nevi YouTube gibi e, videolardan e, para kazandırmak istiyor. Böyle bir uygulamaya geçti. Şimdi bunu nasıl e, videolardan nasıl para kazanılıyor? E, TikTok'ta ona bakalım. Öncelikle arkadaşlar sağ üst köşemize, profilimize gelelim. Bu da benim profilim bu arada. TikTok profilim, takip ederseniz sevinirim. Ee, sağ üst köşede üç tane çizgi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya basıyorum. Sonra buradan içerik üreticisi araçları var. Ayarlar ve gizlilik var. Buradan arkadaşlar içerik üreticisi araçlarına basıyorum arkadaşlar. Ee, gördüğümüz gibi analizler, içerik üreticisi portalı, tanıt, S V C, canlı yayın merkezi ve hediyeler bölümü var. Alt kısımda hediyeler bölümü eklenmiş. Sizde bu yoksa e, TikTok'unuzu güncelleyin arkadaşlar. Hediyeler bölümü yoksa. Şimdi hediyeler bölümüne geliyorum arkadaşlar. Buradan basıyorum. Bakın video hediyeleri diye bir e, sekme çıktı karşımıza. Burada diyor ki izleyiciler özellik aktifken tüm uygun videolarınıza hediye gönderebilir diyor arkadaşlar. Bunu e, aktif hale getirelim bakalım. Şimdi evet arkadaşlar aktif hale getirdim. E, en iyi videolarınız için hediyeler alın diyor arkadaşlar. Video hediyeleri izleyicinin, izleyiciler için en sevdikleri videolara tepki vermenin eğlenceli bir yoldur vesaire vesaire diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun için e, maalesef e, TikTok yüz bin abone kuralı koymuş ki bence bu çok fazla olmuş. Yani e, YouTube'da hani bin abone kuralı var. Hadi burada da on bin abone olabilirdi. TikTok bu kuralı e, bence biraz fazla yapmış. Belki ileride güncelleyebilir ama işte bu e, yüz bin takipçiniz olmalı diyor. Videoların, videoların hediyelere uygun olması için güvenlik denetiminden geçmesi gerekir. En az otuz gündür aktif olan bir hesaba sahip olmalısınız. Yaş gereksinimini karşılayın diyor. Bunların hepsi uyuyor. Sadece yüz bin e, takipçi e, benim uymuyor burada. E, bu şekilde arkadaşlar e, yüz bin abone olduğunuz zaman e, insanlar sizin e, TikTok'taki e, videolarınıza hediye gönderebiliyor. E, ben bunu e, TikTok'un güncellemesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası. yüz bin abone biraz fazla olmuş. on bin e, uygun olabilirdi bence. Belki de ileride bir güncelleme olur. Evet arkadaşlar, TikTok videolarından e, hediye kazanma e, şekli de böyle yeni bir özelliği TikTok'un. E, bakalım göreceğiz. İleride bu e, sayıyı yüz bin abone sayısını düşürebilecek, düşürecekler mi? Gör, bakalım göreceğiz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar video. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.